İnsan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağlarının tepelerinin dumanlı eğimine, Konya'nın beyaz, Antep'in kırmızı düzlüğüne benzer. Göğüne benzer ki gözyaşları mavidir. Denize benzer ki dalgalıdır bakışları. Evlerine, sokaklarına, köşe başlarına öylesine benzer ki ve avlularına ve sözlerine ve bir gün birinin adres sormasına benzer. Sorarken, sorarken üzünçlü bir görüntüsüne, camcının cam kesmesine, dülgerin rende tutmasına, öyle bir cigara yakımına, birinin gazoz açmasına, minibüslerine, gecekondularına, hasretine, yalanına benzer. Anısı ıssızlıktır, acısı bilincidir, bıçağı gözyaşlarıdır kurumakta olan. Gülemiyorsun ya gülmek, bir halk gülüyorsa gülmektir. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Bir güzel kadeh tutuşum vardı eskiden, dirseğin iskemleye dayalı. Bir vakitler gökyüzüne dayalı derdim ben. Cigara paketinde yazılar, resimler, resimler cezaevleri, resimler özlem, resimler eskiden beri ve bir kaşın yukarı kalkık, sevmen acele, dostluğun çabuk.